İşte böyle. O gece orada ben vardım. Görkem vardı. Sonra Nazo da vardı. Hanım da var. Hanım da vardı, hanım da. Ümran geç geleceğim dedi. O genelde bazen geç gelir. Tabii, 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 tabii. Erkan, Ayşe, Betül hepsi oradaydı. O gece bir dostlar sofrası kurmuşuz, içiyoruz. Dört büyük roman üzerine iki şişe şiir içmişiz. Nasılız biliyor musun? Huu. Ben İçimdekiler diye bir hikayem var, onu anlatıyorum. Görkem büyük bir ciddiyetle dinliyor. Nasıl? <laughs> Nasıl? Her zaman gibi alay ediyor. Alaycı, alaycı. Herkes içmeye devam ediyor. Biraz daha şiir söylüyoruz ortaya. Sonra Ümran geliyor. Geliyor. Ne haber lan bokullar diye bunun böyle meşhur söylemleri var. Onu söylüyor. Ben diyorum, ben diyorum içimdekiler, içimdekiler diyorum ama anlatamıyorum.
Hikayemde bir kız var. Bankta oturup yazacağı romanı hikaye arayan ve düşünceleri bir beden haline alıyor. Sonradan hikayeler fısıldıyor ona düşünceleri. Diyorum ama anlatamıyorum içimdekileri. Anlatamıyorum.
Nasıl öldüğümü anlatmış mıydım ben sana? Nasıl öldüğümü diyorum. Anlatmış mıydım sana? 96'da Frankfurt'ta. Bir Alman itfaiyesine arkadan çarparak. Kaza mı ne olmuş? Benim de spor bir arabam var. Onlar kazaya gelmişler. Ben de kazaya geldim. 96'da Frankfurt'ta. Anlatmış mıydım sana? Gerçi bunu anlatmak için her şeyden önce nasıl doğduğumu anlatmam gerekir sana. 1965 doğumluyum ben. Hasan Dağı'nda bir dağ kasabasında. Asım Ağa'nın 6. çocuğu olarak. 3 erkek, 2 kızdan sonra. Asım Ağa. Anneme sorsam bağ bozumu zamanı. Yani böyle Ağustos sonu, Eylül başı falan. Şimdi o yüzden ne zaman bir bağ bozumu görsem kendi doğum günümmüş gibi kutlarım. Yüreğime mumlar eker, içimden dilekler diler, öyle söndürürüm. Ben böyle doğdum işte. 65'te, Hasan Dağı'nda bir dağ kasabasında. Sonra öldüm. 96'da Frankfurt'ta. Alman otobanında. İtfaiye aracını arkadan çarptık. Anlatmış mıydım sana? Gerçi bu benim ilk ölümüm değil. Kimisi işte böyle.
Üçüncü ölümümdü bu benim. İlki 1980'lerde, şu darbe zamanları, 14-15 yaşlarındayım. Ortaokul, lise çağları. Hasan Dağı Kuşlası'ndayım. O zamanlar ağır solcuyum. Ortalık karışık, sağ sol kavgaları. 8-10 tane sağcı önümü kestiler, dövdüler beni. Öldüm sanmışlar, atmışlar raylara. Birisi tesadüfen buldu beni. Sonra hastaneye falan kaldırdılar, öldüm sanmışlar. Ölmediğim anlaşılınca kaldırmışlar servise, 15-20 gün yattım. İlk ölümümdü o benim. Sonra öldüm ben. 96'da Frankfurt'ta. Bir Alman itfaiyesine arkadan çarptık. Spor arabamla. Aslında ondan 9 sene önce bir daha ölmüştüm ben. Isparta Antalya yolunda. Abimleydik. O yolları bilirsin. Virajlı, kasvetli. 4-5 kişi varız arabada, arkadaşlar falan. Abimin o zaman bir tanusu var, yeşil. Tanus severdi benim abim. Nereden geliyoruz? Pamukkale mi? Eğirdir Gölü mü? Bütün virajları döndü abim. Birini dönemedi. 9 takla attık. 9 takla. Takla, takla, takla. Her takladan sonra yoklama alır gibi birbirimize sorular soruyoruz. Herkes iyi mi diye. Buradayım, ölmedim diyor herkes. Ama ben öldüm. 96'da Frankfurt'ta, Alman otobanında. Bir itfaiyeye arkadan çarptık spor arabamla. İki de çocuğum vardı. Anlattım mı sana?
Eğer insan olmasaydım ne olmak isterdim? Anlattım mı sana hiç? Aslına bakarsan uzun zamandır bunu düşünüyorum. İnsanları bir türlü sevemedim. Önceleri tilki olmak istedim. Böyle kıpkırmızı tüyleri olan, upuzun. Sonra belki biri gelir bulurdu beni. Böyle okşardı tüylerimi. Severdi. Ama sonra korktum. Bağlanmaktan. Sonra vazgeçtim. Upuzun kanatları olan bembeyaz bir güvercin olmak istedim. Böyle uçsuz bucaksız mavilikler üzerinde uçabileyim. Bu sefer o mavi sulara daldım. Akarsulara, denizlere, oradan okyanuslara. Uçsuz bucaksız koca bir dünya. Ama yapayalnızdım, tek başıma.
Sonra ondan da korktum. Sonra karar verdim ne olmak istediğime. Ben böyle büyük ovalardaki başak olacaktım. Ama tek başak değil ya, yanlış anlama, böyle bir sürü başak. Yanımda bir sürü arkadaşım olacaktı. Geleceklerdi, sulayacaklardı beni. Olgunlaşacaktım, büyüyecektim. Sonra bir biçer döver gelse. Kurtarsa beni arkadaşlarımla toprağımdan. Bir römorkun arkasına atsa mesela. Götürse. Hatta düşünsene fakir bir aileye zekat olarak verilse. Hatta o ailenin küçük bir kız çocuğu olsa. Böyle iki yanı saçları örgülü. Masmavi de gözleri olsa diyelim. Babası alsa beni köy değirmenine götürse. Un olsam. Sonra annesi gelse alsa beni. İyice yoğursa, hamur yapsa. Sonra önceden korladığı ateşe atsa beni. Susamlı bembeyaz yüzüm nar gibi kızarsa. Sonra çıkarsa beni oradan. O küçük kızın parmaklarına tutuştursa. O küçük kızın sevgi dolu, neşe dolu bakışları arasında öylece sıcacık kalsam.